Birazdan izleyeceğiniz videoda elimde görmüş olduğunuz futbolcu kartlarıyla bir takım kuracağız. Ardından oluşturduğumuz takımla bir maç yapacağız ve eğer maçı kaybedersem kadromdan rastgele bir futbolcuyu sileceğim. Bu kartları bana ulaştırdığı için Opak Design'e teşekkür ediyorum. Siz de kartları sipariş vermek isterseniz açıklama kısmından Opak Design'e ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu videoda izleyeceğiniz kesitler Kick'te yapmış olduğumuz canlı yayına ait. Yayınlarımı kaçırmamak için yine açıklama kısmında bulunan Kick kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Bugün canlı yayında elimize çok güzel bir kargo geldi. Bu görmüş olduğunuz kargoda on bir tane Ultimate Team kartı var. Bugün bu kartlar bizim kadromuzu belirleyecek. Bu kartlardan yalnızca iki tanesine baktım ben story atabilmek için. İki kartı biliyorum. Geri kalan hiçbir kartı bilmiyorum. Bugün bu kartları tek tek açıp takımımızı hazırlamaya çalışacağız. Bu kartları bana Opak Design göndermiş. Zaten video açıklama kısmına da koyacağım YouTube'da. Siz de Instagram'dan Opak Design'dan ulaşıp alabilirsiniz. Kartları birazdan açıp göstereceğiz. Hatta direkt şöyle yavaştan başlayabiliriz biliyor musunuz? Şöyle koyabilirim. Yandan çıkartıp kartıp göndereceğim. Opak Design güzel de bir mesaj göndermiş bize. Onu da okuyalım. Hazırlanan şeyi okuruz abi. Aleykümselam arkadaşlar. YouTube'a içerik çıkartıyoruz bu arada. YouTube'a bir selam gönderebilirsiniz. YouTube'daki arkadaşlarımız da kick nokta com Yusuf Küçük üzerinden canlı yayınlarımızı kaçırmazsa seviniriz.
Tamam kardeşim.
Şimdi selam Yusuf Küçük diyor Opak Design. Bu FIFA kartlarını senin için özel olarak hazırladım. Allah razı olsun. Umarım hoşuna gider. Bir sonraki rebuild'lerde güzel başlangıç olur. Her zaman zirve oynayan takımlar kurmaya devam. Sevgilerle Opak Design. Eyvallah. Eyvallah. Yavaştan başlıyoruz. Ultimate Team kadromuzu da açalım mı? İlk öncelikle kaleciyi açalım. İlk kısımda kalecimiz var. Kaleciyi açıyoruz. Kaleciyi seçiyoruz. Hazırsanız. Hatta size şöyle spoiler gibi çıkartabilirim bunu. Bakayım öyle ayarlayabilmiş miyiz? Aynen ayarlamışız. Tahmin üzerine gidiyoruz o zaman arkadaşlar. Tahmin üzerine gidiyoruz. Lig bir İtalyan futbolcu. Lig bir İtalyan futbolcu. Kalecimiz hem Lig birden hem İtalya'da arkadaşlar. Açıyorum hazırsanız. Zaten okundu lan isim. Donnarumma'yı direkt Enes bildi kardeşler. İlk kartımız Donnarumma. Güzel başlangıç yaptı. Hernandez falan. Kaleci dedik arkadaşlar. Kaleci şövalye olmadı. Bu kartı ben bir açıp bakacağım. Kartların kalitesini falan hiç bakmadım. Bir bakmış olalım ya arkadaşlar. Şöyle kalecimiz de zaten Donnarumma olacak. Kartımızı şöyle göstereyim. Bayağı da büyük ya arkadaşlar. Şöyle bakın. Sert de bir maddeden yapılma. Güzel ya kart. Donnarumma'yı alalım o zaman. Direkt kadromuza geçelim. Stoper mi şimdi? Şimdi stoper değil. İlk öncelikle bir kadromuzu yavaştan kuralım arkadaşlar. Haydi bakalım. Kart F C dedik. Donnarumma'yı çıkarttık. Kalecimiz Donnarumma'yı yerleştiriyoruz. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Gianluigi Donnarumma'ydı bu arkadaşın ismi. Donnarumma. Şöyle yapalım. Kaleci. Özel kartını burada görebilir miyiz? Görüyoruz. Peki bunu almak istemiyorum ben. Fiyat karşılaştırmak istiyorum. Ucuz bir kartını alalım şunun. üç yüz doksan bir, üç yüz yetmiş. Tamam, üç yüz yetmiş alabiliriz ya. Sıkıntı yok. üç yüz yetmiş alalım. Hemen Donnarumma'yı takımımıza gönderelim. Böyle böyle takım kuracağız arkadaşlar. Kadromuzu bu şekilde hazırlayacağız. Donnarumma ilk kalecimiz oldu. Hayırlı olsun. Stoper mi sol bek miydi lan? Hayır. Sırayı unuttum. Sırayı gerçekten unuttum ama herhalde bir defans oyuncusu geliyor şu an. Yanlış bilmiyorsam eğer. Hazırsak bunu da size tahmin edebileceğiniz şekilde açmaya çalışacağım.
Lig bir Serie A karışık mı? Kartları hiç bilmiyorum arkadaşlar. Liverpool, İngiliz, Premier Lig. Muhtemelen defans hattından bir isim. Tahminleri alıyorum, ardından açıyorum. Van Dijk geldi. Van Dijk İngiliz değil. Konate İngiliz değil. Konate İngiliz mi? Değil ya Konate. Hazırsanız Trent geldi arkadaşlar. Muhtemelen Trent Real Madrid'e gittiği için tahmin edemediniz. Aynen. Alexander Arnold'u sağ bekimize yerleştiriyoruz. Kartı da açacağım. Kartları böyle tek tek gösteriyorum. Bu da Tots kartı. Tasarım olarak güzel bu arada. Fena sayılmaz. Hemen geçelim. Alexander Arnold bende vardı yanlış bilmiyorsam. Hemen bir bakalım. Trent, Alexander Arnold var mı? Aynen. Tots Alexander Arnold zaten bende varmış. Güzel. Çok çok iyi. Şöyle açıyorum. Süper Lig Türk kırk iki numara. Muhtemelen stoper bu arkadaş. Defans hattını oluştururuz çünkü. Muhtemelen stoper. Abdülkerim var. Zeki var. Abdülkerim Bardakçı, Abdülkerim, Apo, Zeki Çelik. Zeki yavrudur lan o. Çelik değil. Abi Abdülkerim geldi. Çağlar falan yazan da oldu. Abdülkerim geldi. Stoperimiz Abdülkerim arkadaşlar. Haydi bakalım. Geçiyoruz yine FIFA'ya. Abdülkerim Bardakçı var mı bende reis? seksen birlik kartı var. Tots kartını alalım. Çok pahalı bir şey değildi zaten. Yanlış bilmiyorsam. Bir de Abdülkerim sol ayaklı. Pazara gelelim. yirmi K. Her şey on dörde alalım ya. on dörtten de ucuza yoktur herhalde. Abdülkerim'i de yerleştirdik. İkinci stoperimiz geliyor. İkinci stoperimiz Hollanda Liverpool. Bunu tahmin edersiniz ya. Bunu vallahi tahmin edersiniz arkadaşlar. Bu çok zor bir şey değil. Van Dijk geliyor mu? Van Dijk geliyor vallahi. Onun da doksan yedi Van Dijk. Güzel. doksan yedi Van Dijk'ı da alalım. Çok poşet oldu sağ tarafta ve doksan yedi Van Dijk bende var. Pahalı da bir kart diye biliyorum Van Dijk'ın bu kartını. Van Dijk bende var. doksan yedi Van Dijk'ı da yerleştirdik. Takım şu an böyle adım adım gidiyoruz. Sol beke geçelim. Bakalım sol bekte kim var? Sol beke geçtik. Ben gördüm. İlk size çevirecektim normalde de. Sol bekimiz Bayern Münih, Kanada. Alphonso Davies. Direkt geldi zaten. Kanadalı başka futbolcu zaten akıllara gelmiyor. doksan altı Alphonso Davies. Yeni sol bekimiz oluyor arkadaşlar. Güzel. Takım çok iyi gidiyor. Ama Alphonso Davies bende yoktu. O yüzden onu da satın alacağız mecburen. Çok coin harcıyoruz bu videoda. Bu yayında hem de bu videoda. Alphonso Davies. iki yüz elli bin coin'e hayırlı olsun diyelim. Alphonso Davies'i de yerleştirdik. O zaman orta sahalara geçiyoruz. Süper Lig'den karışık futbolcular var. Yabancılardan karışık futbolcular var. Opak Design öyle göndermiş. Ben kadroyu istemedim. Kendin nasıl kurmak istiyorsan, hangi kartları göndermek istiyorsan gönder dedim. Vallahi şu ana kadar iyi kadro kurmuş. Haydi bakalım. Devam ediyoruz orta sahamızda. Orta sahamızda inşallah devam edeceğiz. Şöyle ilk öncelikle sizlere göstermek amacıyla açıyoruz. Inter herhalde değil mi? Aynen. Türk Inter orta saha arkadaşlar. Bunu direkt açıyorum ya. Bu direkt, bu direkt yani bariz belli. Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Defansif orta saha seksen sekizlik kart. O biraz sıkıntı. Hakan bende vardı diye biliyorum. Eğer yanlış bilmiyorsam Hakan Çalhanoğlu vardır diye düşünüyorum. Var mı? Aynen, tam seksen sekizlik kartı da varmış. Düşük bir kart ama olsun. Diğer orta sahaya geçelim. Oo, arıza var. Arkadaşlar Süper Lig Brezilyalı. Sanırım Fenerbahçe'den veya forma numarası da doksan dört, öyle söyleyeyim. Süper Lig Fenerbahçe Brezilya. Zaten Brezilya'da iki futbolcu var. Hazırsınız da açıyorum. Becao dedi birisi ya. Anderson Talisca geldi arkadaşlar.
Bu Tots mansiyon kartı mıydı? Yanlış mı biliyorum? Fred de değil, Talisca. Oğlum Talisca'yı nasıl, nereye koyacağız? Kadroyu nasıl kuracağız biz? Neyse dizilişe en son bakarız. Şu an kadro kurmamız biraz zorlaşacak. Ofansif orta sahaya geçmeye çalışıyorum bir saattir. Aynen. Şöyle yapalım. Bu kulüpte var. Tots öne çıkanlarmış. Aynen. Anderson, Talisca. Bu kartın bende olması lazım. Eğer yanlış bilmiyorsam. Talisca da gidecek diyorlar da haydi bakalım. Aa, bu kart bende yok. Vardı ya bu kart. Acaba ofansif orta saha değil mi? Kulüp desek, ara desek. Kart ofansif orta saha kartı değil mi ya? Hatırlıyorum Talisca'yı çıkart. Kendim çıkarttığımı hatırlıyorum. Oha. otuz bin, yirmi bin, yirmi binden ucuzu var mı? Herhalde yok. Bunu alalım arkadaşlar. Direkt kadroya ekleyemiyoruz bunu. Kadroya ekle. Ofansif orta sahaya yerleştirdik Talisca'yı. Güzel. Santrafor da oynuyor. Trent Alexander-Arnold defansif orta sahada oynuyor demiş birisi. Sağ bek kartı bu galiba ya. Foot, Foot Birthday kartı galiba. Defansif orta saha oynuyor. Oğlum biz Ultimate Team biliyoruz ha. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Ultimate Team'i biz de yaladık yuttuk yani. Şu iki haftadır var ya öyle Ultimate Team oynuyorum ki inanılmaz da sardı bu arada. Hiç Ultimate Team oynamayan ben Ultimate Team oynuyoruz. Hazırsanız diğer orta sahamıza geçtik. Kimdir bu hocam? Süper Lig Portekiz. Herhalde yirmi yedi numara giyiyor. Süper Lig Portekiz. Var mı tahmin? O Enes Keskinsoy tek attı beyler. Galiba tek attı. Benim de aklıma başka yirmi yedi numara gelmedi. Muhtemelen Rafa Silva. Aynen Rafa Silva geldi. Rafa Rejma. Hocam bu kadroyu biz nasıl kuracağız ya? Çift ofansif orta saha var, defansif orta saha var. Gerisi yok. Bende Rafa kartı da yok bu arada. Onu hatırlıyorum. Rafa kartında seksen sekizlik Rafa'm var da seksen yedi miydi onu da hatırlamıyorum ama yirmi iki beş yüzden ucuzu var mı hocam? Yoktur diye düşünüyorum. Rafa'yı da aldık. dört iki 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 yapak dizilişi demiş. Bir herkese oturtalım arkadaşlar. Daha üç tane daha kartımız var. Kimi nereye koyacağımızı en uygun dizilişi kendimiz buluruz, oynarız. Son üç kartımız. Bakalım nereye bir isim çıkacak. Hazır mıyız? Sizin tahmin etmeniz için açayım. Bunu tahmin edene helal olsun diyeceğim bu arada. Bak takım falan vermiyorum. Ender Opak Design'ın admini ise o da söylemesin. Tahmin edene helal olsun diyeceğim. Arkadaşlar Türkiye, Türk bir futbolcu Süper Lig'de ve yetmiş numaralı formayı giyiyor. Türk oyuncu Süper Lig'de yetmiş numaralı forma numarası var. Tahmin edene, bak tahmin edene helal olsun. Ben açtım kartı, gördüm. Oğuz Aydın. üç kişi doğru bildi. Ahmet Kutucu diyenler patladı arkadaşlar ama Oğuz Aydın geldi. Güzel. Süper Lig karmasına döndük bir anda. Sol orta sahaya Oğuz Aydın var mı bende? Yok diye biliyorum. Yine de bir bakalım. Muhtemelen yok ya. Direkt alacağım. Kulüpte var mı diye bakmaya hiç uğraşmaya gerek yok. Sezonun takımı Oğuz Aydın. on üç yedi yüz elli ne lan? Sudan ucuz. Vallahi sudan ucuz. Oğuz Aydın'ı sol orta sahaya koyduk. Kaldı iki kartımız. İki kartımız kaldı. Birinciye geçiyoruz. Birinciye geçiyoruz. Oo. Bunu direkt tekte yazın ya. Bunu direkt tekte yazın. Portekiz Al Nassr. Ya direkt göstermiyorum yani. Suyu geldi. Ronaldo'lar geliyor. Ronaldo'lar akıyor. Cristiano Ronaldo'yu. doksan yedi Ronaldo. Şimdi burada bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bende Ronaldo var ve doksan yedi Ronaldo inanılmaz pahalı. Bakın şöyle gelelim. Cristiano Ronaldo. Mesela coin yetmiyor. Baksanıza iki buçuk milyon coin diyor. Bende bir nokta üç var. Hani bu işimizi görür mü bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Şöyle bir doksan üç Ronaldo var bende. doksan üçe kabulüz bence. Abartmayalım arkadaşlar. İyidir ya doksan üçte.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya, tamam.
Son bir kartımız kaldı. Defansif orta saha bekliyoruz. Ama defans artık orta saha gelmeyecek. Herhalde bir santrafor daha geliyor. Son kartımız.
Nijerya, Galatasaray, Süper Lig. Var mı tahmin? Nijerya, Galatasaray, Süper Lig. Ana tahmin var dedik, açtık kartı lan. Tahmin var mı dedik, kartı açtık ya. Arkadaşlar son kartımız Victor Osimhen. Osimhen kartını da buraya yerleştiriyoruz. Gitme burada kal gitme. Aynen defansif orta saha Osimhen yapacağız. Şimdi şöyle yapalım. doksan yedi Osimhen bende var. Osimhen'i de şöyle yerleştirelim de şimdi bizim acilen dizilişi değiştirmemiz lazım. Hemen bir yardım. Ben ilk defa Ultimate Team oynuyorum kardeşim. Onyekuru geldi aklıma aynen. Çift santrafor. Çift forvet her türlü yapacağız ya, o belli. Bizde Hakan var. Abi Rafa merkez orta saha oynayabiliyor mu? Aa, Rafa niye merkez orta saha oynayamıyor? Burayı nasıl yapacağız ya? Talisca sağ orta saha oynar bence. Aynen Talisca burada oynuyor. Ama abi diziliş sıkıntı oldu. Bu dizilişin ofansif orta saha versiyonu var mı? Bu sefer de çift merkez orta sahaya geçiyoruz. Aa tamam lan, bulduk bulduk. Tamam dizilişimizi bulduk. Okey. Çok iyi. Harika. Kadro bu şekilde. Güzel. Fena bir kadro değil. Şimdi bu kadroyla bir maç atacağız. Bu kadroyla bir Champions maçı atacağım. Eğer kaybedersem bir futbolcuyu direkt çöpe atacağım. Görmüş olduğunuz futbolculardan bir tanesi çöpe gidecek. İnşallah doksan yedi Osimhen, doksan yedi Van Dijk gitmez. Geri hepsini silebilirim. Önemli değil hiçbiri benim için ama Ronaldo da önemli. Diğerkinleri silersem ağlarım. Evet, maçımız başlıyor. Haydi bakalım rakibin kadroyu görelim. Evet gördük, yeter. Zidane gördüğüm adamdan korkarım ya. Ben kırmızıyım, Osman maviler. Kazanmak istiyoruz.
Abdullah Hoca çok istiyor.
Güzel. Gördüm. Geldi mi? Ay. Aa.
Hadi be.
Ay.
Geçti geçti, bitirdin abi onu. Aa,
Abi. Abi. Aha. Aha. Gol gelirim demez arkadaşlar. Der mi de?
ah be.
Demedi. Vallahi ben de pür dikkat maçı izliyorum. Eyvah! Aferin Donnarumma. Çalhanoğlu.
Çok iyisin abi ya.
Oy! Yapma!
Aa!
Gelir mi? Of!
Gelmez mi abi, ne diyorsun ya?
Of! Of! Mavi bendim bu arada arkadaşlar.
<laughs>
Of! Ne trivela attık ya. Ya yaparım arkadaşlar. Benim bazı şeylerim var böyle yani.
Ya çocuklar ya. Yine doğru ya.
Bir hareket daha.
Geçer geçer.
Uuu. Uuu. Ne yaptım beyler biliyor musunuz? Geri çektim adamı. Speed boost yaptım ileriye doğru. Öyle yani. iki sıfır. Çık oyundan çık. Aynen öyle. Bu kadroyla bir maç daha. İkinci maçımıza geçtik arkadaşlar. Bir maç daha atalım dedik. Diğeri biraz sıkıcı oldu. Bu sefer rakibimiz kim? Burada da kaybedersek silelim mi peki? Bunu kaybedersek sileceğim ya.
Benim abi bunu kaybedersek silelim.
Bunu kaybedersek silelim birini.
Ama abi Osimhen Osimhen gelirse nasıl sileceğiz? Van Dijk gelirse.
Abi sileceğim. Ya inşallah gelmez diye dua edeceğiz. Ne yapalım? Bir de güçlü rakip geldi bu arada. Kakası olan her adamdan korkuyorum ya ben artık.
Ama
O kararı aldım.
Ezeyi mezeyi de yapmış.
Eze'yi de yapmış. Açtım ya. Geçer mi?
Çok iyisin be abi.
Abi golü izleyin beyler. Golü izleyin beyler.
Bunu ben atmadım ama ama bunu ben attırdım yani. Ronaldo bana da atsana, ben de gol atayım.
Ronaldo atalım.
Aha.
Al abi.
Allah kahretsin.
Tekte vursun kesin.
Tekte vurdum zaten ben. Bastım kareye de yemiyor. Güzel müdahale yaptı lavuk.
Çık oğlum da tutmam lazım.
Üstteyim. Yedik. Olsun olsun, nazarlık nazarlık.
Aa.
O greedy var ya, bekle sen.
Fatih Hoca çok sinirli.
Ben tutuyorum arayı.
Tuttum, sendesin.
Aynen. Aa.
Aa!
We are clean. <laughs> Aynen o değil ya önünde önündekine.
Au! Sıçan var.
Evet, sıçan var.
Aha!
Ama tuttuk.
Alt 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 alt. Güzel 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 güzel. Heyecan yapmayın. Heyecan yapma.
Gidersin abi düz. Düz gidersin.
Heyecan yapma.
Gidersin abi.
Heyecan yapma. Heyecan yapma.
Bravo be.
Al şimdi gridiyi.
Bravo be.
Bu da olur.
<laughs> Bu da olur.
Allah bol düşüyor. Güzel. O greedy yapmayacaktı abi. Ben diyorum size en son yapacak şey yaptı o greedy'yi. Sıkıntı yok.
Abdülkerim var ama abi ya.
Oo, içimden geçti lavuk.
Abdülkerim işe yaramıyor.
Lavuk içimden geçti. Barcelona'dan sekiz alacaksınız. Atletik Bilbao'dan atıyorum. Atın şu topu artık ya.
Ama şöyle bir şey, adam mesela atıyorum Allah korusun önümüzdeki sezon sakatlandı, bir daha futbol oynayamayacak. Aa, bilmiyorum ki abi, bir şey yapmadık.
Kim yaptı, sen mi? Abi bak. Vallahi bir şey yapmadık bu arada. Ama ben sana kurtarayım hemen bunu.
Kurtarırsan abi chatten bir kişiye forma.
Harbi mi? Bana ver lan, benim formam yok. Chatten bir kişiye Samsun forması.
Kurtardığın anda. Evet. Kurtaramadın abi.
Yakında. Herkes sol üst yazıyor. Bırakın kolpayı ya.
Sana atacağım zannedecek.
Güzel güzel akıl oyunları arkadaşlar. Bu gol de bana yazar aslında. Üste kaçmasam zor da o iş.
Hayır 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 hayır.
Olur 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 öyle hatalar olur.
Sıçan var.
Öyle hatalar olur. Oo!
Oo, ikinci sıçan var.
Oo!
Tam sıçırttık bu atak.
Oo! Tam YouTube'luk maç bu arada ya. Hadi hadi.
Evet evet. Ya. Döneriz abi döneriz.
Zor. Futbolculuk çok zor beyler. Şöyle bir şey geçer mi? Gole bak.
Çok korktum. Çok korktum.
<laughs> İnanılmaz korktum ben de. Gole bak. Attığım en şanslı gol ya.
Azıcık da biz şanslı olalım ya.
Sonunda harbi azıcık da biz şanslı oluyoruz ya.
Yapma ya.
Aa! Chat hemen, chat hemen, chat hemen.
Yapma ya.
Comeback, comeback gelir yazdığı an çocuk penaltı oldu ya.
Comeback gelir.
Öyle bir sıkıntı var. Aa sen kurtarıyorsun. Sağ üst. Şimdi de sol üst attı ya. Sonraki yayın Ultimate Team bırakıyorum gün bir. Aynen. İmkansız o tarz işler de. Aa!
O, Osman offside'da sanki.
Oğlum atsaydın lan.
Penaltı. Şut vuracaktım da abi. Bekleyeyim biraz dedim. Çünkü Osman'a attıracaktım abi. Ben sana attırmak için yani.
Eyvallah kardeşim. Hadi dönüyoruz hadi.
Yani abi.
Al topu gel. Al. Çıkmayın sakın.
Çıkmazlar abi herhalde. En kötü beraberlik, hadi beraberlik ya.
İnşallah çıkmazlar. Ya değişiklik değişiklik yapıyor kesin. altı yedi tane stoper soktu ya kesin.
Bir şeyler yaptı o ya.
Abi kesin beşliğe döndü ya. İmkanı yok.
on bir sıfır falan hadi. Ben de. Allah aşkına vur şu topu artık.
Hakan bizi bitirdi ya.
Son atak abi. Abi.
Abi gidemiyor abi. Abi gidemiyor.
Bitti. N T deriz ya.
Abi ya. Son anda şu müdahalemizi yaptık da. Yani bir de gol mü yiyeceğiz?
N T. N T N T.
Kaybettiğimiz maça bak ya. Hakan silinsin. Ne olur var ya, Hakan'ı itinayla sileceğim ya. Hakan'ı itinayla sileceğim. Çok güzel maçtı ama ben çok zevk aldım bu maçtan. Bu maç harbi sardı. Şimdi hemen bir futbolcu silelim. Bir maç kazandık, bir maç kaybettik. Ama yine de silelim. Diğer maç harbiden sıkıcıydı. Evet, çarka yazdık.
Oğuz Aydın ya.
Kadromuzu çarka yazdık arkadaşlar. Çarkımıza isimleri yazdık. Gelen kişi direkt siliniyor. Umarım Van Dijk gelmez. Chat tahminlerinizi yazabilirsiniz. Ro- Ronaldo da gidebilir. Hiç umurumda değil. Van Dijk ve Osimhen gelmesin. Başka bir şey istemiyorum. Van Dijk ve Osimhen gelmesin.
Lütfen Oğuz Aydın ya.
Bu da kötü lan. Kötü geldi. Tek Ronaldo kartımı sileceğim. Tek Ronaldo kartım buydu.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın!
Abi Ronaldo gitti ya. Yani Osimhen geliyor. Çok korktum. Bir yandan da seviniyorum. Yalan yok da. Yani tek Ronaldo kartımdı. Bunu direkt hızlı satıyorum ben ya.
K K G'ye de söylüyorsun ama uğraşma istiyorsan.
K K K'de uğraşamam ya.
Aa.
Talisca ekledim mi? Ekledim arkadaşlar. Herkese ekledim. Ve çarktan Ronaldo geldi maalesef. Ronaldo'yu hızlı sat. Bak yapamıyorum. Bak elim gitmiyor bak.
Ucundan Osimhen geliyor biraz. Ben çok korktum.
Vallahi tam Osimhen geliyordu. Ronaldo'ya veda ettik arkadaşlar. Bu şekildeydik. Neyse, böyle bir video çıkartmış olduk YouTube'a. YouTube'daki arkadaşlarım yeniden Kick kanalımıza gelmeyi, videoyu izledikten sonra Kick'i takip etmeyi, yayınlara düzenli bir şekilde gelmeyi unutmayın. Konsept kadrolarla eğlenceli Ultimate Team yayınları sizleri bekliyor. Görüşmek üzere YouTube. Abone olmayı unutmayın.